Dün akşam saatlerinde CD Projekt Red bir tane Unreal Engine etkinliğinde Witcher 4 için etkileyici bir teknoloji demosu sundu. Bu demo oyunun tam sürümünden olmasa da Unreal 5.6'nın gücünü gösteren bir demo olarak yayınlandı. Ve gerçekten etkileyici şeyler koymuşlar. Birazdan onlardan bahsedeceğiz.
No, no.
Witcher 4'te Ciri'yi, yani Geralt'ın evlatlığını kontrol edeceğiz. Demoda Ciri'yi atı Kelpie ile gördük.
Let weeds be weeds, Kelpie.
Kovir bölgesinde bir kasabaya gidiyor. O sırada da atın özellikleri, Ciri'nin hareketleri, grafikler, düşen kar tanelerinin netliğini, dağların, yaprakların o kadar biçimli olması gerçekten çok etkileyiciydi. Bu bölge kitaplarda çok sıkça bahsedilmesine rağmen oyunda ilk defa görüyoruz ve gerçekten etkileyici duruyor. Bu oyunda Ciri artık tam Witcher olarak karşımıza çıkıyor. Hani olmuş bir Witcher. Böyle dedektiflik özelliği olsun, sert görünümü, mizacı, kalabalığın arasından ağır ağır ilerlemesi, bunlar bayağı etkileyiciydi. Bu dönüşüm onun Elder Blood yetenekleriyle birleşerek hem fiziksel hem de büyüsel olarak benzersiz bir karakter yaratıyor. Ciri'nin bu yeni kimliği oyunculara hem taze hem de tanıdık bir yüz ile yeni bir deneyim katmayı planlıyor. Witcher 4 hem dış dünyadaki canavarlarla hem de Ciri'nin iç dünyasındaki mücadelesini anlatıyor. Oyuncuların yapacağı seçimler Ciri'nin karakterini çok etkileyecek. Yine RPG bir oyun olduğu için kendi seçimleriniz ve kendi yaptıklarınız hikayeyi şekillendirecek ve karakterin yeni bir deneyimler kazanmasını hedefleyecek. Ya bu oyunda zaten RPG'yi başarırlarsa bizim için daha gelişmiş bir deneyim katmayı planlıyor.
Geralt bu oyunda arka planda kalmış olsa da tamamen yok değil. Ciri'nin yolculuğunda ona rehberlik eden bir karakter olarak ara ara karşımıza çıkacak. Ancak odak tamamen Ciri'nin hikayesine kaymış durumda.
Demo bu arada PlayStation 5 üzerinden gösterilmiş. Her ne kadar bu bir şov olsa da hani gördüğünüz grafiklerle oynayamamamız mümkün. Ama sonuçta çoğu oyun şu an çok iyi grafiklerde. Ben yine buna çok yakın bir şey olacağını düşünüyorum. 4K 60 FPS çalıştıracakmış. Umarım dedikleri gibi olur. Şimdi size Unreal Engine 5.6'nın özelliklerinden ve gücünden bahsedeceğiz. Birincisi, Nanite sonsuz poligon gücü. Nanite işte bildiğiniz normal grafiklerin çok iyi olmasını sağlayarak FPS düşüşü yaşamamanızı sağlayan bir şey. Yani hem grafik hem de performansı düşürmemeye odaklayan bir başlık. Bu da Unreal Engine 5.6'nın önemli etkilerinden bir tanesi. Witcher 4'e etkisi nedir? Ya Ciri'nin o gezdiği dağları, ormanı, işte o Kovir bölgesindeki detayları hiç bozmadan çok güzel bir şekilde ekrana yansıtmayı başarabilmiş. Böyle bir özelliği var. Detaylar her mesafeden doğal ve net bir görünüm sağlıyor. İkincisi Nanite Foliage dediğimiz şey var. Bu da akıllı doğa, yani bir bitki örtüsü, yapraklar, ağaçlar, orman Bunların tek bir karede render almasını sağlıyor ve daha optimize bir biçim sağlıyor. İşte etkisi Ciri ormanda koşarken çimenler rüzgarla beraber çok optimize ve senkron bir şekilde hareket etmesini sağlıyormuş. Yani böyle bir şey yapabilirlerse çok iyi. Üçüncüsü Lumen dediğimiz şey var. Küresel aydınlatma bu da. Lumen gerçek zamanlı aydınlatmayı ve doğal bir şekilde yansıtmayı amaçlıyor. İşte Witcher 4'te etkisi ay ışığının duvarlara yansıması. Mağaralardaki o elinizde tuttuğunuz ışığın duvarlara nasıl yayıcı ve olağan bir şekilde yayılması. Yani dinamiklerin ve gerçeğe çok yakın olmasını amaçlayan bir ışıklandırma sistemi diyebiliriz buna da. Şu anki etkisi de eskiden önce hesaplanması gerekiyordu ama şu an anlık karede hesaplıyor. Yani saniyesinde direkt hesaplamış yani öyle düşünebiliriz. Dördüncüsü MetaHuman Plus ML Deformer dediğimiz bir başlık. Bu yüz ve kas animasyonları abi. Ya bu da işte NPC'lerin verdiği tepkiler, yüz efektleri, mimikler falan onları iyileştirmeye ve biçimlendirmeye yarayan bir teknoloji. Ciri'nin duyguları artık hareketleriyle değil, sözleriyle değil, yüzleriyle de daha okunaklı oluyor.
Aynı zamanda demoda gördüğümüz gibi Kelpie'nin bütün kas hareketleri ve kas yapısı da detaylı bir şekilde gösteriliyor. Gerçekten çok etkileyici bir detay.
Evet, o Kelpie'nin kaslarını zaten zoomlamışlardı, orayı da koyarım şimdi. Bayağı at koşarken birebir tüm kasların hareketini, detaylarını ince bir şekilde yaptıklarını söylüyorlar. Umarım yaparlar. Beşinci başlığımızda Unreal Engine Animation System. Bu da ne abi? Sıvı geçişli hareketler. İşte Ciri kılıçla darbe vurduğunda o duruşu, işte tepkimesi, etki tepki var ya fizik falan. İşte o fiziksel duruşunu çok güzel bir şekilde yansıtacak. İşte bir tepeden atladığında hani superhero landing yaptığında bir durursun ya, böyle bir titrersin. Ondan olacak.
Yani sadece sen değil, sanki bir film yönetmeni yönetiyormuş gibi olacak.
Evet. Ve son başlığımız Mass AI Plus World Partition. Bu da akıllı kalabalıklar ve dinamik dünya. Hani NPC çeşitliliğini sağlayan bir sürü şey. Sürekli aynı karakteri görmektense farklı farklı insanlar kalabalıklarda göreceğiz. Ve şehirde halk senin davranışlarına göre tepki veriyor. Atıyorum Ciri o kasabaya ilk girdiğinde o koridordan geçerken bir tanesi Witcher gördü diye işte tükürüyordu falan. İşte diğerlerine elini koyduğunda böyle bakıyorlardı, bir şeyler oluyorlar.
Yani önünden geçtiğinde birinin kafasını çevirip seni izleyerek bakabiliyor.
Bu arada grafikleri çok beğendim gerçekten. O kar detayları, işte yürüyüşü, elmalar düşüyor, süzülüyor bir şeyler. Onlar gerçekten çok hoşuma gitti. Umarım oyunda da bunu görürüz tabii. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Yani bütün NPC'lerle bu kadar etkileşimde olmak ve bir sokaktan yürürken bile bu kadar fazla olay olması. Mesela bardan biri hile yaptığı için atılıyordu. Onun gibi şeylerin olması bile çok tatlı detaylar.
Aynen, bu RPG sistemi zaten bayağı bir üst seviyeye taşıyor. Onun dışında haritayı çok merak ediyorum işte. Kovir bölgesinde geçiyordu. Bunu da kitaplarda çokça kez bahsetmişler. Umarım çok detaylı yine kitaplardaki gibi bahsedilir. Kitabı okumayan insanlar da yine keyif alır diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten uğraşılmış bir oyuna benziyor.
Ama dediğim gibi bu bir teknoloji demosuydu. Yani şu an gerçek oyunu izlemedik arkadaşlar. Çıktığında Cyberpunk faciası gibi bir şey olmaz umarım. Kısacası Witcher 4 Unreal Engine 5.6 ile sadece bir oyun değil, bu evrende kalbi atan canlı bir destan. Geralt'ın mirasıyla devralan Ciri, görselliğin sınırlarını zorlayan, bu dünyaya adım attığında sadece bir oyuncu değil, o dünyanın bir parçası oluyorsun. Ay ışığının taş duvarlarından süzüldüğü bir karede yürürken, rüzgarların yapraklarla dans ettiği ormanlarda at koştururken, her kare neredeyse bir tablo gibi.
Üstelik hiçbiri yükleme ekranı olmadan, kopmadan, kesilmeden
Bu fantastik evrende yeni bir maceraya katılma çağrısı. Ve bu kez o kaderin merkezinde sen varsın.
ve bu kez Ciri var.
Bence GTA 6 daha iyi olacak.
Bence de.
<laughs> Videoyu böyle bitirelim direkt biz.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Now, now.